Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvamında nefis, çok lezzetli mercimek köftesi yapıyoruz. Ben bitirdim. Güzel bir şekilde püf noktalarını, detaylarını anlatarak videomu çektim. Artık son şekillendirme kısmı şöyle yakından da göstereyim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Şöyle birkaç tane de çeri domates ekliyorum ve sizlere iyi seyirler diliyorum. Mercimek köftesi için ilk olarak mercimeği hemen şöyle bardağıma dolduruyorum. Bir buçuk su bardağı mercimek kullanacağım. iki, iki buçuk su bardağı da e, sıcak su kullanacağım ama mercimeğin işte kalitesinden falan farklılık gösterebilir. O yüzden eğer pişmezse mercimek e, az böyle su ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi bunu güzel bir şekilde yıkayıp tencereye koyuyorum. Mercimekler güzel bir şekilde pişti. Şöyle göstereyim. E, toplamda üç su bardağı su aldı. Ben yarım bardak daha ekledim. Şöyle hafif sulu kalacak şekilde. Çünkü bulgurumuzu ekleyeceğiz. Bu şekilde. Şimdi aynı bardakla yine bir su bardağı ince bulgur ekliyorum, sıcağı hiç geçmeden. Evet. Şimdi bunu da ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum ve bulgurun şişmesi gerekiyor. Dinlenmesi lazım. Bu şekilde kapağı kapalı olarak bekletiyorum. O kalan suyuyla birlikte, sıcağıyla birlikte o bulgur güzel bir şekilde şişecek. Tam böyle istediğimiz mercimek kıvamı, şey mercimek köftesi kıvamı alacak. <laughs> Pardon. Evet. Şöyle tekrardan yakından kıvamını da göstereyim. Mercimek köftesinin soğanlı sosu için şöyle tavaya bir miktar sıvı yağ alıyorum. Tavayı kaplayacak kadar altını. Ondan sonra şöyle ince ince kıymış olduğum soğanlar var. Onları ilave ediyorum. Bunları güzel bir şekilde kavuruyorum. Sonra salçası, baharatı, tuzu falan gelecek. Bu arada e, mercimek, e, bulgurlar da çok güzel bir şekilde şişmiş. Soğanlar güzelce kavrulduktan sonra şöyle bol miktarda birazcık domates ve biber salçası.
Baharatını da ekleyeceğim. Ondan sonra artık sosu da hazır olmuş olacak. Şöyle domates sosu, şey, salçasından biraz daha ekliyorum. Hemen baharatını alıyorum. Toz kırmızı biber, nane, karabiber, birazcık kimyon, tuz ekliyorum. Bunları da güzel bir şekilde kavurduktan sonra bitiriyorum artık. Şöyle az bir şey lezzet versin diye de sumağı gördüm. Sumak ekledim şimdi. Karabiber, şey, e, baharat olayı damak zevkinize bağlı. Hangisini severseniz. Acı mutlaka eklerseniz güzel olur. Bizde sevilmiyor, yenmiyor acı ama bu tarz şeylerde acı çok güzel lezzet veriyor. Salçalı sos çok güzel bir şekilde kavruldu. Salçalar lezzetini verdi. Şimdi artık ocağın altını kapatabilirim. Şöyle hemen bulgur ve mercimeğin de güzelce dinlendi. Şöyle yakından göstereyim. Oldukça katı kıvamda. Bu da hazır. Şimdi ikisi artık bir dinlensin. Çünkü yoğurma aşaması olacak. Sıcak olduğu için özellikle sos, e, yoğurmam zor olacak. Şöyle bir beş dakika kadar dinlensin. Artık yoğurma aşamasına geçebilirim. Bulgur ve mercimeği şöyle derin bir kaba aldım. Bu şekilde daha kolay yoğuracağım. Sosunu da ekledim. Ve yoğurabilecek kıvama, sıcaklığa geldi. Bu çok önemli. Sıcak sıcak eliniz yanmasın, dikkat edin. Şimdi güzel bir şekilde hepsini şöyle on on beş dakika kadar yoğuracağım. Burada yeşilliği de hazır, maydanozu ve yeşil soğanı yoğurduktan sonra artık en son onu da içine ekleyeceğim. Eğer, e, yağı az gelmişse yağ ilavesi burada yapabilirsiniz. Şöyle yoğurun, bir tadına bakın. Yağı, tuzu, baharatı az gelmişse burada ekleme yapabilirsiniz. Şöyle koca bir tepsi yeşillik tabağı hazırladım. Limon ve turp koydum. Altına da kıvırcık. Şimdi artık şekil verme kısmına geçebilirim. Şöyle son bir kez daha yoğurayım. Limon sıkmıştım. Tuzu az gelmişti. Tuz ilavesi yaptım. Yağı, baharatı bana tam geldi. O yüzden eklemedim. Şöyle püf noktası söyleyeyim. Genelde zaten hep kıvamı ile ilgili sorun yaşarız. Kıvamını tuttururken. Kıvamını tutturmak için de mercimekleri haşlarken koyduğumuz suyu şey yapın.
Çok fazla su koymamaya çalışın. Üzerine mercimeklerin geçecek kadar su koymanız yeterli olacaktır. Ola ki fazla kaçtı suyu, bulguru eklemeden mutlaka o fazla suyunu süzün. Altında çok az böyle su olsa yeterli olacaktır zaten bulgurun şişmesi için. Ee, o sıcaklığıyla birlikte, o az kalan suyuyla birlikte bulgurun şişmesi bizim için yeterli olacaktır. Sadece su kısmı çok önemli. Zaten geri kalan kısmında mercimek köftesinde bir şey yok. Salçalı, soğanlı bir sos hazırlıyoruz ve karıştırıyoruz yeşilliğiyle birlikte. Bir de bu şekilde şekil verirken eldiven kullanırsanız şöyle kadifemsi, pürüzsüz bir görüntü elde etmiş olursunuz. Çok güzel bir görüntü oluyor bu şekilde. Ondan sonra başka aklıma gelen püf noktası yok. Dediğim gibi fazla suyu ola ki fazla kaçtı, süzün mutlaka. Yavaş yavaş su eklemesi yapın. Ekleyin suyu. Baktınız, ben şimdi üç bardak dedim ya, belki üç bardak değil iki buçuk bardak kullanacaksınız. Ee, baktınız e, suyu az geldi, mercimekler pişmedi. Ondan sonra böyle bir yarım bardak daha ekleyin. Ben mesela iki buçuk bardak ekledim. Ondan sonra üçüncü bardağı ekledim. Yarım bardak daha ekledim. Tamamlamış oldum üç bardağı. Dediğim gibi bu şekilde yaparsanız çok daha işiniz kolaylaşmış olur. Şimdi artık ben bunlara şekil vereyim. En son sunum haliyle gelelim. Mercimek köftelerim hazır. Şöyle yakından güzelliğini göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Tadına yer <laughs> şekil verirken çok fazla baktım. Şöyle hemen domateslerle de süslüyorum ve videomun sonuna geldik artık. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Su olayına sadece dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde muhteşem böyle tam tutan bir mercimek köftesine sahip olabilirsiniz diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.